Oy, şov yaptım orada.
<laughs> Mermim bitti.
Bir sniper. Allah, ben adamdan sniper aldım. Bu arada ekranıma bir yazı geldi. Sanırım Türkçeleştirmede bir hata var.
Aa, last kill.
<laughs> Herkese selam sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda İrem'le Combat Master oynayacağız. Bakalım.
İlk denemeler.
Evet, düşmana karşı nasıl bir mücadele vereceğiz göreceğiz.
Ay, biri bir şey fırlatıyor.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi başladı. Tamam, anladım. Asıl şimdi başladı değil mi?
Evet, ben hemen üst kata çıkıyorum. Bir AFK yakaladım.
Tabak görürsen söyle.
<laughs> Eyvah.
Target in range.
<laughs> Sis attım sana.
Ben öldüm, benim silah alabilirsin.
Ay, neredesin? Gitti galiba.
Hep ben bu adamı ölmeye başladım.
Locking on target.
Ha, burada ölmüş. Ah, bizim adam öldü burada aşağıda.
Mermi nerede?
Çok iyi. Kaçıncıyım? Oha. Üçüncüyüm. Arkanda.
Ay, arkamda dolmuş ya.
Şarjör değiştirirken geldi be.
Go, go, go!
Evet, şuradan. Aşağıki katlar bana hiç güven vermiyor ya. Vuramadım. Vurdum.
Engaging target.
İki aldım oradan.
O kadar alışkanlık olmuş ki her seferinde mermi değiştirmesek var ya, daha seri oynayacağız.
Evet. Evet. KS mi yedik?
O,
Yine bak mermi değiştirince öldüm ha.
Go, go, go!
ben de değiştiriyordum.
Evet. Isındık gibi biraz ha.
Hı hı. Biri sniper almış, sürekli ölüyor. Süresini biraz uzatsak mı? Biraz kısa geldi bana sanki.
Uzatırız. 31-16 iyi bir fark atmışız ha.
Aşağıda.
Aa, oha 3. Tabloya bakarken oldu.
Target in range.
<laughs>
Neyse yine iyiydik ya. Neyse bu el biraz süreyi uzatalım, bir de haritayı değiştirelim.
Değiştirelim biraz da şey yapalım.
Kimler gelmiş? Erebus gelmiş. Oo.
Cooper.
Walking on target.
Hop iki tane aldım hemen. <laughs> Adam da sniper var herhalde, beni vuramadı.
Bir tanesinde var, evet.
Oy bu sefer vurdu. King Kong.
Advancing.
Yerden sniper almışım. <laughs>
Oha.
Okie dokie.
Yalnız adam fena oynuyor ha şu sniper'la.
Evet.
Allah vura vura gidiyor ha. Bu sefer vurdum onu.
Ay tek atıyor ama.
Vurdum onu. Geldi sniper yine.
Kunai geldi ekranıma.
Evet. Ama farkı bayağı açtık ha. Bir de ben olmuş sniper'ı. Bir de ben deneyeyim bakayım. Tek atacağım mı? Oy, şov yaptım orada.
<laughs> Mermim bitti.
Bir sniper. Allah ben adamdan sniper aldım. Bu arada ekranıma bir yazı geldi. Sanırım Türkçeleştirmede bir hata var.
Aa, last kill.
<laughs>
Ha, Gunrun gibi.
Aynen bakalım. Sniper geldiği zaman neler yapacağız.
P20 var elimde.
Burada minareye de çıkılıyor ha, söyleyeyim. En üstte çıkan güzel toplar oluyor.
Herkes tek mi bunda?
Evet. Silahlanma yarışı. Hadi bakalım başlıyoruz.
Ama daha oyun başlamadı.
Show me the money.
Hadi başladık.
Uuu. <laughs>
Bu ne lan, çok sekiyor bu silah.
Seni vurdum.
Advancing.
Silah geldi, çok sekiyor bu silah ya bir tane. P90 abi. O değil de sniper'a gelince sıçacağız.
<laughs>
Diyorum valla. Canım yok.
Neredesin?
Ben bayağı bir silah atladım ha, söyleyeyim. Şampiyonluğa gidiyor.
Kaçtan gidiyoruz görebiliyor muyuz? Göremiyoruz galiba.
Taba bas gözüküyor.
Yok, silah olarak.
Ha, onu yok göstermiyor.
Sniper'a geçtim.
Aha.
Yok, sniper değilmiş, pardon.
İkimiz de 9-9 gidiyoruz ha.
Ay öldüm ya. Sen öldürdün beni. <laughs>
Seni geçmişim 11'e 9.
Too easy.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Aha sniper. Eyvah eyvah. Başladık şimdi.
Birincisin.
Sniper da hiç beceremem. Vallahi.
EVA 8 var elimde galiba. Ona benziyor.
Engaging target.
Oğlum bu sniper'ı niye verdin bana ya? <laughs> İstemedim silahlar ya.
Çok eğlenceliymiş bu. <laughs>
Oo, dürbünsüz vurdum. Aa bir tane daha sniper. Oğlum. Aa bir tane daha sniper.
Ben hala SMG'lerdeyim ya. O kadar adam vurmama rağmen. Neden?
Abi sniper'a geçtim mi sıçtın şimdi bak. Seyret.
Aa geçtim. <laughs>
Evet.
Çatıda mısın?
Yok. Aha. Bu nasıl bir silah lan? Evet, tamam.
Katarım he.
Arkandayım. Aha. Bomba atar verdi. Mermi bitti.
Küçük silahlara geçtim ben.
Beni vurun oğlum, beni vurun. Mermi bitti.
Ay arkadan
Standing by.
Aa.
vurdu beni. Ryan.
Buradayım oğlum, buradayım. Ah. Aha şeye geçtim. Baltaya geçtim.
Ben küçük silahlardayım hala.
Alırsam bitiririm.
Ben arkandayım. Aramızda kaç? İki kill var.
Standing by.
Bitirdim.
Ya!
<laughs>
<chuckles> Ben bunu çok sevdim.
Zevkliydi ama ha.
Evet.
Neyse bundan bir el daha atalım da o zaman öyle bitirelim.
Evet.
Zevkli.
Bundan bir tane daha oynayalım.
Hadi bakalım hangar oynayalım bir de.
Heh, iyi oldu. 25 saniye bekleyecek miyiz şimdi?
Hı, o arada ısın işte. Rakibini tanıma fırsatı vermiş adam sana 20 saniye.
Too easy.
Diyorsun.
Tabii. 20 saniye ısın diye elini ısın.
Mantıklı ama.
Evet, Terminatörler çıktı ortaya.
See you on the other side.
Sensin bu galiba. <chuckles> Yok değil misin?
I'm on it.
Uy, dürbünüm çok güzel. Çok güzel bir şey yaptım. Hemen farkı açtım.
Open fire.
Burası çok küçük ama. Hemen şey.
Abi silahların desenleri çok güzel ya. İşte birini görüyorum. Sakin sakin kaçıyor.
<chuckles> Hep de FNS'ye ölüyorum ya. Ya niye saklanıyorsun?
<laughs> Sesi kastım
<laughs>
Get this way.
orada ha. Abi pompalıya bu dürbün olur mu ya? <clears throat> Evet.
This way.
Bak ya bu kim?
Go, go, go!
O beni geçecekler.
Bak ya. Geçti beni ya.
Great. <laughs>
Bu silah vurmuyor yalnız ya. Vallahi vurmuyor bu silah.
Okie dokie.
Öleceğim. Aa, öldüm.
Heh. Sonunda kurtulduk şu silahtan.
Combo yaptım.
Oy. Ah be. Geçti mi seni? Geçmişim beraber.
Sniper'dayım.
Sen. Şurada bir şeyler mi oluyor? <laughs> Geldi yine sniper ya.
Engaging target.
Allah Allah. Karşıda bir kafa gördüm <laughs> ama
<laughs> Sen aldın beni. <chuckles>
şöyle sabit durun da vurayım ya. Oy çok iyi. Ne yapıyorsun lan orada?
Küçük silahlardayım şimdi. Ay. Arkanı dönmeye gelmiyor.
Evet harita küçük ya. Kim o?
Yedim.
Aha elime bomba Allah.
Open fire.
Aha. Bıçağa geçtim. Bitti.
Ya.
Evet. <laughs> Neyse güzeldi.
<chuckles>
Bence bu kadar yeterli.
Tamam. Ama güzeldi ha gerçekten.
O zaman evet zevkli ya bu. Özellikle bu küçük haritaları seviyorum da tabii bir süre sonra sıkıyor aslında. Bu uzun olsa daha iyi. Değil mi?
Dar ya bir de böyle biraz hemen iç içesin.
Evet iyi bakalım. Bu videoda bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.